Kanalıma hoş geldiniz. Bana destek olmak ve videolarımı daha yakından takip edebilmek için abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle tavuk nasıl parçalanır onu izleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle bütün tavuğumuzu alıyoruz. Keskin bir bıçak yardımıyla ilk olarak kanat kısımlarını eklem yerlerinden kesiyoruz. Kanatın tırnak kısmını keserek atıyoruz. Aynı işlemleri diğer kanat için de yapıyoruz. Daha sonra kalçalı but kısmına geçiyoruz. Bu kısmı sadece butunun olduğu yeri keserek de yapabilirsiniz. Sonra kaburga kısmını göğüsten ayırıyoruz. Kalan göğüs kısmını da derisini alarak kemiğinden ayırıyoruz. Tercihe bağlı olarak iri kuşbaşı olarak doğranan göğüsleri sote veya ızgarada şiş olarak tüketebilirsiniz.
Ayırdığınız derileri ve göğüsten kalan kemik kısmını tavuk suyu çorbada bulyon yerine kullanabilirsiniz.